As T V ekranlarına, Sağlık Hattı programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yeni bir konu ve konukla daha bugün de karşınızdayız. Sizler için rinoplasti yani burun estetiği üzerine konuşacağız. Revizyon ne zaman gereklidir, nasıl yapılır? İşin uzmanından alacağız yanıtını. Çok değerli bir konuğumuz var. Kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahı operatör doktor İnci Dalkılıç bugün stüdyomuzda sizler için merak edilen soruları soracağız. Konuğumuzdan da yanıtını alacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, yoğun programınıza rağmen bizi kırmayıp bu stüdyoda konuğumuz olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Rinoplasti konuşacağız hocam. Aslında daha çok revizyona ağırlık vereceğiz ama şimdi bizleri izleyenler için rinoplastinin ne olduğunu da soralım. Çünkü e, bazen gerçekten bir sağlık problemi için, bir ihtiyaç için oluyor ama günümüzde özellikle sosyal medyanın etkisiyle de o güzellik algısının da artık değişmesiyle birlikte çok fazla rağbet var. E, burnunda, dış görünüşünde herhangi bir e, memnuniyet duymayanlar aslında sizlere, siz cerrahlarımıza başvuruyorlar ama nedir ve en çok hangi konuda hocam rinoplasti ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz?
E, burun yüzün tam ortasında tüm yüz algısını değiştirebilen bir organ.
Hı hı.
O yüzden e, burun estetiği de e, yüzle ilgili e, uyumlu bir şekilde hem e, sağlıklı nefes almak hem de burnun estetik ve dolayısıyla yüzün estetik ve bütüncül olarak güzel görünmesini sağlayan bir organ. Hı hı. O yüzden son dönemde söylediğiniz gibi e, sosyal medyanın son derece yaygınlaşmasından e, dolayı e, gerçekten burun estetiği ameliyatlarında büyük bir artış oldu. Bu oranda da revizyon cerrahileri de arttı.
Hı hı. Evet, peki hocam şimdi burun estetiği, rinoplasti açısından soralım. Kimlere uygulanır ya da kimlere uygulanmaz? Ee, daha çok aslında bu sosyal medyanın etkisini konuşurken çok küçük yaşlarda da buna hevesli olan kişileri görüyoruz ama burada herhangi bir yaş sınırı da uyguluyor muyuz?
on yedi on sekiz yaşı özellikle bekliyoruz. Yani kişinin reşit olmasını özellikle bekliyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra hasta gerçekten kendi görünümünden memnun değilse veya fonksiyonel olarak bir problemi varsa, burunla ilgili nefes alamıyorsa sağlıklı, o zaman her iki ameliyatı da burun estetiğiyle birlikte gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü burnu hiçbir zaman içi dışı diye ayıramıyoruz.
Hı hı.
Burun bir bütün olarak hem içiyle hem dışıyla ele alınmalı.
Evet, zor bir operasyon mudur peki hocam? Hem siz cerrahlarımız açısından soralım, hem hasta açısından soralım. Çünkü özellikle daha böyle geçmişe baktığımızda e, yüzde morluklar, şişkinlikler, hep o iyileşme sürecinin ağrılı olduğunu biliriz çevremizdekilerden ama hem gelinen noktada baktığımızda neler söylemek istersiniz hocam ameliyat için?
Şimdi zordur, çok zordur diyemeyeceğim ancak çok aman aman kolay bir ameliyat da değildir. Burnu özellikle son dönemde burun cerrahi teknikleri de inanılmaz derecede gelişti. Cerrahlar da kendilerini oldukça geliştirdiler. Ben tüm meslektaşlarımı özellikle buradan kutlamak istiyorum. Rinoplastide gerçekten Türkiye'de bir bence bir çığır açıldı. E, Tüm cerrahi teknikler bu yönde geliştikçe, ilerledikçe bu morluklar, e, postoperatif zorluklar da hı hı. E, ortadan yavaş yavaş kalktı. E, sıklıkla ve rahatlıkla hastalar ameliyat olabildikleri için e, cerrahlarımız da kendilerini oldukça geliştirdiler.
Hı hı. Olası bir riski var mıdır peki hocam? Biraz artılarına, eksilerine baktığımızda neler söylemek istersiniz eğer rinoplastiyi araştıran, merak eden izleyicilerimiz varsa onlar için?
Her ameliyat kadar riskleri var.
Hı hı.
Ee, özellikle şimdi böyle durumlarda biz hastamızı sorgularız. Sistemik bir probleminiz var mı, hastalığınız var mı? Kalp, şeker, tansiyon gibi veya bir kanama diyatezi gibi. E, bu problemlerde e, bazen ortaya çıkan sorunlarda e, bu ameliyatları yapmadığımızda oluyor. Ee, yine tüm ameliyatlar gibi anestezinin belli riskleri var ee, ve bunları da hastamıza anlatıyoruz.
Hı hı.
Anestezi uzmanlarımız da son derece deneyimli e, ve tecrübeli hekimler. Onlar da aynı şekilde. E, hastamızın zaten ameliyat öncesi tahlilleri yapılıyor. O tahlillerin sonucuna göre daha da net bir şekilde ameliyat olup olamayacağına anestezi uzmanımızla birlikte karar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki herhangi bir mevsim ya da zamanı var mıdır hocam? Rinoplasti operasyonunun bir hekim olarak hastalarınıza da e, önerdiğiniz belli başlı dönemler özellikle mevsimsel açıdan var mıdır?
Bu çok soruluyor aslında fakat biz hekimlerce yok.
Hı hı.
Yok.
Evet, e, bu daha çok hastanın konforu için olabilir. Mesela yazın işte güneş gözlüğü takıyoruz, burnumuza bir ağırlık biniyor vesaire. Bu tarz durumlar etkileyebilir mi peki hastayı?
Şimdi, şimdi şöyle, güneş gözlüğü takılmasını zaten bir yedi sekiz ay özellikle istemiyoruz.
Hı hı.
Daha sonraki dönemde de çok e, hafif olmasını özellikle istiyoruz bu güneş gözlüklerinin.
Evet.
Nasıl korunabilirler güneşten? E, şapka ile korunabilirler.
Hı hı.
Mutlaka e, güneş kremi e, kullanmalarını e, salık veriyoruz hastalarımıza. E, aslında yaz döneminde, e, baharda e, daha güzel iyileşiyor yaralar.
Evet.
Çünkü e, damarlanma e, vesaire, göllenme daha fazla olduğu için e, bizim açımızdan daha hızlı bir iyileşme oluyor. E, bir de hastalarımız yaz dönemlerinde daha çok rehavet içerisinde oldukları için biraz bu, bunun psişik önemi de var.
Evet.
E, bu da iyileşme sürecini hızlandırıyor.
Hı hı. Özellikle bir uzman olarak neler söylemek istersiniz hocam? Nelere dikkat etmeliler rinoplasti ameliyatı sonrasında hastalar?
Vallahi
Mutlaka kaçınmaları gereken şeyler neler?
şu anda benim birinci önceliğim doktor öneri ve tavsiyelerine mutlaka uyulmalı diyorum. Ee, Bunun dışında sigara, sigara bizim adeta baş belamız. Sigara lütfen içmeyiniz diyoruz. Çünkü gerçekten sigara yara iyileşmesini bozuyor, ödememizi arttırıyor. Bunun yanı sıra bazı yine söylediğimiz önerilerimiz hastalarımıza oluyor. Yatış pozisyonu gibi. Bu da çok önemli, çok dikkat edilmesi gereken ve burnu travma ve darbelerden korumak.
Evet.
Bu, bu da çok önemli.
Evet, kesinlikle öyle. Şimdi e, özellikle programımızda az önce de sormuştum, şişlikler, morluklar. E, burada bunların iyileşmesi, e, yüzün tamamen e, normal haline dönmesi ne kadar bir süre içerisinde gerçekleşiyor hocam? Şimdi tabii kullanılan yöntemler vesaire, e, tamponlar yine aynı şekilde aslında baktığımızda daha gelişti ve daha konforlu bir iyileşme süreci sağlıyor ama burada tam anlamıyla o iyileşme ne zaman gerçekleşir?
Şimdi bir hafta on gün süreyle hastalarımızın bir iş güç kaybı olacağını başından söylüyoruz.
Hı hı.
Daha sonraki dönemlerde bu süreç tam burnun oturması, işte cilt yapısının kıkırdak ve kemik yapısıyla bütünleşmesi, o ödemlerin gitmesi yaklaşık iki üç ayı buluyor. Diğer yandan yara iyileşmesi tabii ki iki üç ay, ödemlerin gitmesi bu şekilde. Burun ucundaki ödem biraz daha geç.
Hı hı.
Belki altı ayı bulacak bir süreç olabiliyor.
Hı hı.
Bunları mutlaka hastalarımızla paylaşıyoruz zaten.
Evet. Kontroller ne sıklıkla olmalı hocam? O operasyon sonrasında da e, dediğiniz gibi altı aylık bir süre olabilir aslında burnun tam anlamıyla şeklinin oturması ama bu süreçte sık sık sizleri ziyaret etmeliler mi?
Şimdi şöyle, e, ameliyattan sonraki dördüncü veya beşinci günde burun içerisindeki o silikon incecik tamponları alıyoruz.
Hı hı.
O tamponlar alındıktan sonra e, burnu e, bandajlıyoruz. E, daha sonrasında hastamızı bu şekilde bazen kendi memleketine, çünkü şehir dışından gelen hastalarımız da oluyor e, veya yurt dışından.
Evet.
E, bazen eğer Bursa'da ikamet ediyorsa hastamız, e, arada bir görmek istiyoruz. Ne kadar sıklıkla? E, açıkçası ben biraz e, pimpirik bir hekimim.
Hı hı.
E, biraz e, sık isteyebiliyorum. Bir hafta sonra gel, iki hafta sonra gel şeklinde.
Ama e, işte yaklaşık ameliyattan sonra üç kez görmemiz yeterli diyebilirim.
Hı hı. Evet. Nasıl geri dönüşler oluyor peki hocam? O burundan bandaj açıldığında hastalar aynada ilk kez kendilerine baktıklarında nasıl geri dönüşler oluyor size?
O benim en sevdiğim an. <laughs> Onu ben de mutlulukla bekliyorum. Hı hı. Hatta bir ayna tanışması yapalım mı diyorum. Hastalarımız da sağ olsunlar kırmıyorlar. Ee, ben heyecanlanıyorum aslında o anda onları o, o şekliyle gördüğümde. Ee, güzel, dönüşlerimiz de güzel.
Hı hı. Sizin de en keyif aldığınız nokta oluyor değil mi aslında?
Evet, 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 evet. Çok,
İşinizin ne kadar başarıya ulaştığını görmek.
çok büyük bir mutluluk.
Hı hı.
Evet.
Evet. Şimdi revizyona da geçelim isterseniz hocam. Ee, neden revizyon ihtiyacı duyulur burun ameliyatlarında?
E çünkü e, rinoplasti ameliyatları inanılmaz derecede arttı.
Hı hı.
E, dolayısıyla revizyonları da artacak. Bu aslında doğal bir süreç. Bu ameliyatın gidişatında doğal bir süreç. Şimdi literatürde e, revizyon oranları e, her yüz hastada beş, bazen bazı yayınlarda yüzde on beş oranında olabildi.
Hı hı.
Bu e, hekim kaynaklı olabildiği gibi hasta kaynaklı da olabiliyor veya hastanın dokularından e, kaynaklı sorunlar olabiliyor. Bazı burunlar tek bir ameliyatla toparlanamayabiliyor.
Hı hı.
E, ya istenilen sonuç oluşturulamayabiliyor. Bunlar e, olabilecek şeyler. E, olabilecek şeyler.
Hı hı. Evet.
Komplikasyon demiyoruz e, bu duruma. Ama e, literatürde karşılığı var ve e, revizyon cerrahisi en iyi elde bile yüzde ikiye üçe düşmüş durumda.
Hı hı.
Ancak var mı? Var neticede.
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi hem hekim kaynaklı olabilir dediniz, hem hasta kaynaklı ihtiyaç ortaya çıkabilir dediniz. Burada özellikle hekim noktasında şunu da sormak istiyorum hocam. E, özellikle uzmanını seçerken e, bizleri izleyenler de nelere dikkat etmeliler? Çünkü dediğiniz gibi artık rağbet, ilgi olduğu için aslında hep görüyoruz. Instagram'da da önümüze bir sürü aslında şu an konuşuyoruz, açıyoruz sosyal medyayı, bir anda hemen karşımıza sponsorlu e, hekimlerimiz çıkıyor, uzmanlarımız çıkıyor ama burada özellikle neye dikkat edecekler? Kriterleri ne olmalı araştırırken?
E, öncelikle tecrübe.
Hı hı.
Revizyon cerrahisinde e, tecrübe çok önemli. E, bir de bir diğer e, husus, e, hekim ne kadar sıklıkla e, ve ne yapıyor? Yani her vaka konuluyor mu sosyal medyaya? Bu da önemli.
Hı hı. Evet.
Bu da çok önemli.
Hı hı.
Güzel olanı hepimiz e, isteriz değil mi paylaşmak?
Evet.
E, ancak e, her hastanın orada dönüyor olup olmadığı bence önemli.
Hı hı.
Sosyal medya zaten bizim için de aslına bakarsanız ben de çok seviyorum sosyal medyayı.
Evet. Hı hı.
Çünkü biz sosyal medya ile biraz kendimizi değil mi gösteriyoruz.
Evet.
O, o, o bizim aslında serbest olduğumuz bir alan.
Hı hı. Evet.
Keşke orada e, daha çok yaptığımız işleri koyup daha çok gösterebilsek. Ee, yine hastalarımız da bize Google yoluyla, e, sosyal medya yoluyla e, dönüşleri sağlıyoruz.
Hı hı.
Artık eski hekimlik neredeyse e, bitti gibi bir şey.
Evet. Hı hı.
Yani e, tüm dünya e, gibi biz de aslında orada kendimizi gösteriyoruz.
Evet. Hı hı.
E, güzel olan sonuçları değil de e, sıklıkla e, çokça görünen sonuçları gözlemlemek bence.
Hı hı, evet, kesinlikle öyle. Şimdi hocam şunu da sormak istiyorum. Dediğiniz gibi sosyal medyada hep öncesi sonrası hallerini görüyoruz ama e, hastalar size geldiklerinde ben bu buruna sahip olmak istiyorum şeklinde mi geliyorlar, yoksa burada hekimin yönlendirmesi, hekimin en doğru şeklini e, seçmesi için neler söylemek istersiniz bunun önemi için?
Şimdi böyle gelen oluyor, olmuyor değil. Ancak e, orada e, bizim, benim düşüncem kendi klinik pratiğimde e, her zaman gerçeklikten yana olmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani o burun ona olur mu?
Evet.
Bu hastaya bu burun olur mu? E, bunları konuşuyoruz karşılıklı. E, şimdi o burnu ben sana yaparım demek son derece yanlış.
Evet.
E, çünkü e, her doku birbirinden farklı. Çok farklı.
Hı hı.
Zaten o esnada, muayene esnasında hastamıza karşılıklı konuşuyoruz, görüyoruz kıkırdak yapılarını, kemik yapılarını, burun yapılarını, cilt yapılarını ve ona göre karşılıklı konuşuyoruz. Simülasyon istekleri oluyor zaman zaman.
Hı hı.
Ancak ben simülasyonu uygun bulmuyorum, doğru bulmuyorum. Hem etik açıdan doğru bulmuyorum, hem de e, hukuki açıdan doğru bulmuyorum.
Hı hı.
E, o yüzden e, çünkü sizin algınızda ne yarattığını bilmiyorum simülasyonun.
Evet. Hı hı.
E, o yüzden e, doğru bulmuyorum hiçbir zaman ve hastalarıma da bunu e, önermiyorum.
Hı hı. Önermiyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, şimdi biraz daha e, ayrıntılandıracak olursak, e, rinoplasti ameliyatı neden başarısız olur ve revizyona ihtiyaç duyarız? Az önce de söylediniz. Hasta kaynaklı da olabilir, hekim kaynaklı da olabilir. Burada özellikle hastalar e, ne gibi aslında yanlışlar yapıyor ya da dokuya bağlı da olabilir dediniz. Aslında burada hastanın elinde olmayan bir sebep de olabilir ama genellikle e, neden ihtiyaç duyuyoruz?
Şimdi hastalarımız kendi kendilerine bir kere bizlere danışmadan hiçbir şey yapmamalılar.
E, bu, bu süreçte özellikle hekim ve hastanın mutlak işbirliği gerekli.
Hı hı.
İlk altı ay bu, bu çok büyük bir öneme sahip. E, o yüzden şimdi bir şundandır, bir bundandır, bu şekildedir diyebilmek mümkün değil.
Hı hı.
Dediğim gibi en iyi elde de yüzde iki üç e, revizyon e, olabilmektedir.
Hı hı. Evet.
Yani bu o hekimin işini özenli yapmadığı anlamına gelmez. Hiçbir zaman gelmez.
Hı hı. Evet.
Yani bu, bu, bu doğal bir süreç.
Hı hı.
Bunlar olur. Bunu bilerek e, hasta ve hekim e, karşılıklı konuşmalılar.
Evet. Hı hı.
Tabii ki hiçbir hekim istemez.
Evet.
İstemez ama olduğu zaman da önemli olan zaten burada hekimliğin e, hekim kısmında e, baktığımız zaman hasta bu durumda hekimini bulabilmeli.
Hı hı.
Ona ulaşılabilmeli ve karşılıklı bir e, konsensus yaratılmalı.
Hı hı. Burada iletişim öncelikli madde değil mi hocam?
Öncelikli, öncelikli tabii ki.
Hı hı. Evet, burada iletişim halinde olacak. Hekiminin söylediği e, şeylerden de e, onları uygulamaya çalışacak aslında.
Tabii.
Hekiminin söylemediği hiçbir şeyi yapmayacak ki bir revizyon ihtiyacı ortaya çıkmasın burada diye. Peki hocam, revizyonu e, ne zaman yapılmalı? Doğru zaman nedir revizyon için? Çünkü iyileşme sürecinde de dediniz zaten altı yedi aylık bir süreç var aslında tam olarak e, yapılan e, işlemin doğruluğunu, nasıl ortaya çıktığını görmek için böyle bir iyileşme sürecini zaten beklemek gerekiyor. Ama e, bu doğru mudur? Bunu da sorayım. Beklemek gerekiyor mu? Öncesinde de yapılabilir mi?
Şimdi e, sıklıkla altı ayı beklemek istiyoruz.
Hı hı.
altıncı ayı doldursun hastamız istiyoruz. Oradaki ödemler, inflamasyonlar geçsin istiyoruz. Ancak bazen hasta kaynaklı durumlarda e, yoğun bir şekilde yaşandığı zaman üçüncü ayı doldurup tamam diyoruz, artık alabiliriz.
Hı hı.
O yine dediğim gibi hasta ve hekim arasındaki diyalogla alakalı bir şey. Ancak üçüncü aydan önce e, almayı uygun bulmuyoruz.
Hı hı. Evet. Peki hocam, e, revizyon gerçekleştikten sonra yine bir takım problemler, sorunlar ortaya çıktığında bunu biz iki ya da üç şeklinde devam ettirebiliyor muyuz? Bunun bir sınırı var mıdır revizyon açısından?
Sınırı olsun istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden artık revizyona e, girmişse hasta, o revizyonda e, son şansı olduğunu bilerek e, hekim mutlaka girmeli diyoruz.
Hı hı.
E, ama e, benim beşincisini, e, beşinci revizyonunu yaptığım hastalarım var. Bir meslektaşımı biliyorum ki e, on dokuz yirmi revizyon yapıyor.
Hı hı.
Dünyanın her yerinden ona e, hasta geliyor.
Hı hı. Evet.
Böyle durumlarda da tabii ki yani yapılabilitesi var.
Hı hı.
Fakat oldukça zorlu cerrahiler.
Evet.
Yani sayı arttıkça cerrahinin zorluğu da artıyor diyebiliriz.
Hı hı. İyileşme süresi açısından bir zorluğu var mı hocam hasta için? Çünkü çok ciddi rakamlar aslında baktığımızda, evet bu literatürde var, uygulayan hekimlerimiz var ama dediğiniz gibi hem cerrahi açıdan sizlere artık bir yükü, zorluğu var, riski var. Hastalar açısından da aslında hem bir yanda baktığımız zaman psikolojik olarak da yıpratıcı bir süreç bu.
E, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
E, ancak bence e, güzel bir buruna ulaşmak için değer.
Değer, evet.
Değer.
Dediğiniz gibi programımızın başında da söyledik. Tam yüzümüzün ortasında durduğu için ifademizi, duruşumuzu, güzelliğimizi gerçekten çok etkiliyor burun. O yüzden çok önemli bir organımız. Ee, peki hocam şimdi revizyon rinoplasti ameliyatı sonrasını da soralım. Burada nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Özellikle evet rinoplasti de genel olarak yapmaları gerekenleri söyledik ama revizyon sonrasında bunun üçüncü, dördüncü ya da az önce söylediğiniz gibi on dokuzlara ulaşmaması için özellikle nelere dikkat edecek hastalar?
Şimdi e, özellikle söylediğim doktor öneri e, ve tavsiyeleri, sigaranın hiçbir şekilde içilmemesi ve yatış pozisyonu. Bunları her defasında söylüyorum. Ben söylemekten usanmayacağım.
Hı hı.
E, yine söyleyeceğim. E, bunlar çok önemli. E, tabii ki e, bu arada hastamızın enfeksiyon kapmaması gerekiyor e, vesaire gibi önemli etkenler.
Hı hı.
E, Bir de şimdi e, bu söyleyeceğim şey de daha, o da çok önemli. E, Burun kıkırdaklarını tekrar nereden bulup da o burnu şekillendireceğiz?
Hı hı.
Bu ayrı bir konu.
Evet.
Benim kendi kliniğimde, klinik pratiğimde özellikle uyguladığım kostal kartilaj grefti dediğimiz göğüs kafesi üzerinden kıkırdak alıp onu burna uygun hale getirip oradaki fasya yağı veya yağ dokularla birlikte işleyip burnu tekrar şekillendirmek, cildi desteklemek.
Hı hı.
Şimdi bizim bu artan revizyon vakalarındaki tek sıkıntımız tamam e, yara e, sklerotik alanların olması çok fazla e, yarada, ancak e, bir de e, incelen cildi nasıl destekleyeceğiz?
Hı hı. Hı hı.
Bu başka bir problem. E, bu konuda e, son e, kongremizde benim de ciddi bir çalışmam var.
Hı hı.
Orada bir konuşma yapacağım. Özellikle yağlarla ilgili otogreft ve ko, e, komplike greftlerle ilgili e, çalışmalarımı sunacağım. E, kök hücre özellikle çok önemli.
Hı hı.
Ben kök hücreyi çok seviyorum ve destekliyorum.
Evet.
E, yüz yapılandırmasında e, ve cildi desteklemekte çok kıymetli.
Hı hı. Evet, dediğiniz gibi aslında buradan bile ne kadar zorlaştığını durumun anlayabiliyoruz aslında revizyon e, operasyonları için. E, şimdi şunu da soralım. Tabii e, izleyenlerimizin merak ettiği sorular var. İnternete yazdığımızda merak edilen sorular var ama pratikte size en çok e, revizyon ve rinoplasti ile ilgili merak edilen hastaların size sorduğu sorular neler hocam?
Şimdi e, aldığımız greft materyali özellikle kosta için, kostadan biraz korkuyor hastalarımız.
Hı hı.
E, göğüs kafesinden. Oysa ki e, bu deneyimli ellerde oldukça e, rahat bir ameliyat.
Evet.
E, yaklaşık bir buçuk santimlik, iki santimlik incecik bir e, çizgi. Onu zaten estetik olarak e, o e, cilt e, sütürlerine atıyoruz.
Hı hı.
E, ancak e, kıkırdağa ulaşmamız ve oradan gerçekten e, yaklaşık bir e, üç santimlik, dört santimlik e, güzel bir kıkırdak e, çıkarıyoruz. E, daha sonra e, o kıkırdağı çıkardığımız bölgede defekt olacak mı korkuları oluyor hastalarımız.
Hı hı.
Mesela bu konuda çok sorular geliyor. Orada eksik mi olacak? Hayır değil.
Hı hı.
O kıkırdak kendini orada e, çoğaltıyor ve tekrar bir sene içerisinde yenileniyor.
Hı hı.
E, bunu bilmek biraz rahatlatıyor hastalarımızı ama çok fazla bu konuda bilgi sahibi değiller. Ben de buradan e, paylaşayım istedim bu konuyu.
Evet.
İncecik bir çizgi halinde iz kalıyor orada.
Hı hı.
Onun dışında o iz onları zaten kadınlarda meme altında bırakıyoruz ki erkeklerde açıkçası çok bunu problem etmiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Gayet güzel ve rahat, konforlu geçiyor.
Hı hı.
Ağrı konusunda bazen tereddütleri oluyor hastalarımızın.
Evet.
O bölgede göğüs kafesinin üzerinde birkaç gün ağrı duyan hastalarımız oluyor ama bunu hiçbir şekilde tariflemeyen hastalarımız da var enteresan bir şekilde.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Hı hı. Evet, aslında bu verdiğiniz yanıtlar, e, örnekler önemli. Çünkü bunları biz internetten yazarak bulabileceğimiz şeyler değil. Burada yine aslında e, hasta ve hekim arasındaki iletişimin, diyaloğun ne kadar önemli olduğunu da görüyoruz. Onların merak ettiği soruları ya da nasıl bir operasyon geçireceklerini, nelerle karşılaşabileceklerini siz uzmanlarımızdan dinlemeleri çok çok önemli. Ve tabii ki programımıza da bunun vurgusunu yaptık. Sizin söylediklerinizden dışarıda çıkmamaları lazım. Eğer konforlu bir iyileşme süreci istiyorlarsa bu kurallara da uymak zorundalar. E artık süremizin de sonuna geldik hocam. Rinoplastiği e, konuştuk, revizyona ağırlık verdik aslında program süremiz boyunca. Benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istedikleriniz, bizleri izleyenlere, A S T V izleyenlerine son mesajlarınız neler olur?
Çok keyifli bir sohbetti. Öncelikle teşekkür ederim. Bu Ramazan'da bizi çok güzel ağırladınız. E, hayırlı iftarlar diliyorum ben de.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık bir kez daha. Evet sevgili izleyenler, Sağlık Hattı programında konuğumuz operatör doktor İnci Dalkılıç oldu. Hocamızla rinoplasti ve revizyon üzerine konuştuk. Noktalıyoruz. Yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyoruz.
Gel vatandaş gel. Ey maşallah maşallah.